Ben izliyorum. Bayağı bildiğin gidiyor. İzin veremedim tabii. Babasına ispiyonladım.
Ayşegül.
Baba.
Kızım.
Nereden buldunuz beni?
Babana veda etmeden mi gidiyorsun?
Elveda. Oldu mu?
Sana kal demeyeceğim. Ama gitmezsen beni çok mutlu edersin. Beni yalnız bırakma kızım.
Lütfen. Ben kararımı verdim.
Ne yapacaksın oralarda bir başına?
Bugüne kadar tek başıma ne yaptıysam aynı şeyi yapmaya devam edeceğim. Ya huzur istiyorum biraz. Sen de bana hak ver ne olur.
Peki. Nasıl istersen. Madem o kadar istiyorsun.
Hoşça kal baba.
Ayşegül beni gördü, kaldı. Yani benim için kaldı.
Kendi evimde kalırım.
Tamam.
Peşime adam takmayacaksın.
Ona da tamam.
Sefer'i, Zülfikar'ı falan istemiyorum etrafımda.
Ona da tamam.
Bir Çin atasözü der ki, seni seviyorum demenin en güzel yollarından biri de terk edememektir.